Merhabalar, EntreCom İlk Adımı Atanlar yayınımıza hoş geldiniz. Ben EntreCom Ekosistem Geliştiricilerinden Aysu Karapınar. Kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Ben İstanbul Üniversitesi'nde İktisat Fakültesi'nde 4. sınıf öğrencisiyim. Bugünkü şu anki yayınımıza Refia Daya'yı davet edeceğim. Hızlı bir giriş yapmak istiyorum.
Merhaba.
Refia bağlandığına göre nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Siz demene gerek yok bu arada.
<chuckles>
Sizli bizliği bıraksak da olur böyle. Güzel bir sohbet olsun istiyorum seninle.
Tamam. <chuckles>
Güzel konuşalım. Projelerini çok merak ediyorum, projelerinizi. Süreç nasıldı, nasıl geçti falan diye. Ben öncelikle seni tanımak istiyorum. Böyle bir başlangıç yapalım. Sen kimsin, neredensin, necisin? <laughs>
Ben Refia Daya, İzmir'de yaşıyorum. 11. sınıfa gidiyorum.
Hı hı.
Bir ekibimiz var, 4 kişilik. Aslında biz ilkokuldan beri tanışıyoruz. İşte bu karantina sürecinde farklı bir şeyler yapalım dedik.
Hı hı.
Derslerden birazcık farklı sosyal aktiviteler olsun diye. Böyle bir yola çıktık ve kendimizi burada bulduk. Öyle bakalım.
Çok güzel ya. Liseden insanları bu EntreCom'un bünyesinde gördüğüm için çok mutlu oluyorum böyle. Bu girişimciliği böyle erken keşfedenlerdensiniz galiba.
Evet.
Güzel yani. Projenizin adı neydi? Nasıl oluştu? Biraz bahsetmek ister misin?
Projemizin adı UNI-TE. Aslında şöyle, biz ilk başta ELF Girişimcilik Bootcamp'ine katılmıştık.
Hı hı.
Çok fazla bir fikrimiz yoktu aslında girişimcilik hakkında.
Hı hı.
Orada böyle 3 günlük yoğun bir programın içindeydik ve hem girişimcilik hakkında bilgiler edindik hem de fikrimizi bir saat içinde falan bulduk. Biz startup keşif kanvasını yazıyorduk ama fikrimiz yoktu yani. Sonra işte nasıl yapalım edelim falan derken bir anda fikrimiz ortaya çıktı. Öyle güzel oldu.
Çok güzel. 4 arkadaşız dediniz ilkokuldan.
Evet.
O zaman EntreCom bünyesinde tanışmadınız ve direkt ekip halinde.
Evet. Yok, hayır.
Başka birine ihtiyaç duymadınız mı hiç? Güzel, birbirine yeten bir ekip olmuşsunuz ilk aşamada.
Yani şu anlık evet. İlerleyen zamanlarda tabii neler olur bilmiyorum. Şu anlık böyle iyiyiz.
Anladım. Tamam. Bana girişiminizden bahseder misin birazcık?
Tabii ki. Şöyle, şimdi biz de lisede olduğumuz için aslında kendi problemlerimizden yola çıkarak bir fikir bulduk. Hani üniversiteler ve meslekler hakkında çok fazla bilgi kirliliği var aslında. Hani evet, bilgilere ulaşabiliyoruz ama daha fazla böyle teorik bilgiler, ulaştığımız bilgiler ve hani çok fazla araştırma yaparak da aslında vakit kaybediyoruz. Çünkü aynı zamanda sınav da öğrencisiyiz, çalışmamız da gerekiyor.
Hı hı.
Hani bir şekilde hedeflediğimiz üniversitelerde veya meslek bölümlerinde okuyan öğrencilerle iletişime geçebilirsek eğer, onlardan hani birinci el bilgiler alıp daha sağlıklı kararlar verebileceğimizi düşündük. Ve aslında hani UNI-TE'da lise ve üniversite öğrencilerini bir araya getirebilecek bir platform.
Anladım, çok güzel. Ben bir de şey merak ediyorum. Böyle ismi nasıl buldunuz ya da neyden neye evrildi? Sizin için özel bir anlamı var mı? Ben isimlere falan çok önem veriyorum bu arada.
<chuckles> Şimdi şöyle, Unite aslında hani birleştirmek, bir araya getirmek anlamında. Lise ve üniversite öğrencilerini bir araya getiriyoruz ve hani üniversitenin de oradan Unis'ini kullanınca böyle bir kelime oyunu yapalım dedik. Öyle bir şey aklımıza geldi.
Anladım, güzel. Şey peki, gerçi ben senin konuşmandan da o enerjiyi hissedebiliyorum ama girişimcilik ile ilgilenmek ya da orada ilk adımı atmak nasıl? Heyecan verici mi? Arkadaşların bu konuda nasıl, ne düşünüyor? Motivasyonunuz nasıl mesela?
Evet.
Hiç düştüğü falan oldu mu?
Ya vallahi aslında biz gerçekten böyle bir şeyle karşılaşacağımızı beklemiyorduk. Şu anda da aslında 11. sınıf olduğumuz için üzerimizde çok fazla bir sınav baskısı var. Hani sürekli sınava çalışmamız gerekiyor gibi algılanıyor ama hani derslerden başka bir şeyleri de başarabilmek aslında bize çok güzel hissettirdi.
Doğru.
Hani buraya kadar gelebilmek gurur verici.
Hı hı, anladım. Peki şöyle birazcık daha EntreCom özelinde sorumu evrimleştireyim diyorum. Şey mesela bu girişimcilikle ilgili bence ilkler ve sonlar genel olarak hayatın kendisinde de çok önemli bir şey bence. Güzel bir adım. Bu ilk adımınızı Entrecom'la birlikte atmak nasıl hissettirdi? Yani bu Entrecom'un işleyişi ya da şöyle sorayım, girişimcilikteki yol arkadaşlığı sürecini EntreCom için nasıl buldunuz? Buddylik sistemi olabilir, kanvas doldurma süreçleriniz olabilir. Nasıldı size yaklaşım?
Yani şöyle aslında biz yine dediğim gibi TEİ'nden geldiğimiz için birazcık bu işleyişe hani hakimdik. İlk başta orada biraz neler olduğunu bilmiyorduk tabii.
Hı hı.
Buraya geldiğimizde hani bir tık daha alışıktık. Hani kanvasları daha önce doldurmuştuk ama hani tekrardan gözden geçirdik. Neler yapabiliriz diye farklı kişilere de danışarak işte konuştuk filan. Güzel oldu, güzel bir süreç oldu yani bizim için de faydalı oldu. Hani özellikle kanvasları doldururken de gerçekten fikirlerimizin geliştiğini fark ettik. Hani o böyle oturup doldururken bir anda farklı şeyler aklımıza geliyor ve hani gerçekten ne yapmak istediğimizi de anladık kanvasları doldururken.
Güzel. Şöyle birazcık daha odaklanmak istiyorum. Bunu da merak ediyorum çünkü. Meraklı bir yapım var, kusura bakma.
<chuckles> Çok önemli değil.
<laughs> Şimdi bildiğim kadarıyla iş modeli kanvası, persona oluşturma kanvası, bir de startup keşif kanvası doldurdunuz bu 14 günlük süreçte, yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Evet, evet.
Böyle işte şu kanvası doldururken çok heyecanlandık veya çok zorlandık ya da çok sevdik, tam bizlikmiş ya da bizlik hiç değilmiş dediğiniz bir kanvas var mıydı?
Aslında personel oluşturma kanvasını biz çok sevdik. Çünkü hani orada da aslında bahsettiğimiz kişiler bizdik. Böyle hani acıları filan kısmını doldururken böyle bütün hissettiğimiz her şeyi oraya yazdığımız için hani hem bizim için daha kolaydı hem de daha eğlenceliydi aslında.
Doğru ya, ben bunu siz de bu tezime birazcık kuvvetlendiriyorsunuz. Şöyle bir şey seziyorum ben bu girişimci insanlarda, girişimci ruhlu insanlarda. Kendi hayatlarında, kendi yaşam alanlarında en fazla hangi konuda zorluk çekiyorlarsa bunu bir an önce hem kendilerini persona yerine koyup ondan sonra bununla ilgili bir girişimi ortaya atıyorlar. Siz de onlardan birisiniz galiba.
Evet. Evet.
Ben sizi de çok iyi anlıyorum. Bunun dışında gelecek planlarınız nasıl projenizle alakalı? Böyle kafanızda net, biz birbirimizi işte şurada görmek istiyoruz, şu insanlarla iş yapmak istiyoruz gibi bir şeyiniz var mı? Ben fikrinizi çok beğendim çünkü gerçekten çok büyük bir ihtiyaçtan doğmuş bir girişim projesi bence.
Teşekkür ederim. Evet. Yani dediğim gibi hani ilk başta böyle buralara kadar bile gelebileceğimizi düşünmemiştik. Çok büyük hedeflerimiz yoktu ama hani süreç ilerledikçe aslında fikrimiz bizim de içimize sindi. Hani neler yapabildiğimizi de gördük. Yani bu yolda ilerlemeyi çok istiyoruz ama tabii daha çok fazla yolumuz var. Şu an hani alabildiğimiz kadar fazla fikir alıp bir sürü insana danışıp hani daha nasıl geliştirebiliriz, hayata geçirmekte hani ne gibi adımlar atabiliriz, bunları çalışmayı düşünüyoruz şimdi.
Doğru. Doğru. Bu persona görüşmelerinizde mesela şey oldu mu peki? Siz bir fikir ortaya atıyorsunuz, bir gidişat çizelgesi belirliyorsunuz ama görüştüğünüz kişi telefonla falan görüşme yapmış mıydınız bu süreçte?
Hı hı. Yok, daha yapmadık. Yani daha başlardayız diyebilirim.
Süper. Şey böyle hiç beklemediğimiz gibi bir tepki aldık. Aa, burada çok büyük yani mesela şey oluyor. Tam evet her şey tamam falan derken eksik çıkabiliyor ortadan ya da en güvenmediğiniz özelliğiniz çok güçlü bir yanınızmış gibi geliyor. Öyle bir şey yaşadınız mı istisnai falan?
Yani çok öyle bir şey yaşamadık aslında ama ilk başta konuştuğumuzda hani projemiz daha basit gibiydi ama arkadaşımın abisi üniversitede, onunla danıştık, ondan fikirler aldık ve hani onun verdiği fikirlerle aslında daha ne kadar ileri gidebileceğimizi de gördük. Hani daha üstüne ekledik, biraz daha kafamızda oturdu diyebilirim yapmak istediklerimiz.
Network geliştirmek de çok heyecan verici değil mi? Birazcık daha yetişkinliğe adım atmak gibi de geliyor.
Evet. Evet.
Böyle etrafınızdaki insanların mesela nasıl kriterleri var? İşte böyle dostane tavrı dışında aslında onunla birlikte bir iş yapmak, iş konuşmak da eminim iyi hissettirmiştir size.
Evet.
Öyle. Bunun dışında bana sormak istediğin bir şey var mı? Hep soruları ben soruyorum gerçi ama.
<chuckles> Yok ya, şimdilik teşekkür ederim.
Öyle. Anladım. O zaman şöyle, benim soracaklarım bu kadar. Senin böyle son olarak bu yayını izleyen insanlar için veya ne bileyim ilk adım atmaya çekinenler için belki liseden arkadaşların için böyle ne bileyim hayat hakkında, motivasyonunuz hakkında, ekip çalışması hakkında, EntreCom hakkında böyle söylemek istediğin, paylaşmak istediğin bir şey var mı?
Hı hı.
Yani şöyle, dediğim gibi biz böyle lise öğrencileri olarak bence çok fazla derslere odaklandık ama hani biz sadece bunlardan ibaret değiliz. Bence herkes denesin. Yani ne kaybedebiliriz ki? En fazla birkaç saat kaybederiz. Ama hani vazgeçmememiz gerekiyor bence. Farklı dallarda da neler yapabileceğimizi görmemiz bizim için önemli. Yani bu kadar. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Son olarak bak şimdi aklıma geldi. Siz bu EntreCom'a nasıl ulaştınız? Yani nereden duydunuz? LinkedIn'den mi? Instagram aracılığıyla mı?
Şöyle, ben Instagram'da ELEV'in girişimcilik bootcamp'ini gördüm. İlk oraya katıldık biz. Sonra orada başarılı olunca buraya geçmeye hak kazandık.
Güzel. Instagram çok güzel. Tamam o zaman çok keyifli bir sohbetti. Ben seninle tanıştığım için de aynı zamanda gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum, çok mutluyum. İyi ki güzel bir sohbet oldu.
Ben de çok teşekkür ederim.
Tamam o zaman Refia'yı yayından alalım. Ve bugün EntreCom İlk Adımı Atanlar yayınımızda UNI-TE projesiyle birlikte Refia ile birlikteydik. Güzel bir sohbet oldu. Ben kendi adıma izleyen herkese de Refia'ya da çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.